Elle tutulur bir şey yok yani. Simsiyah, kasvet.
Çok zor bir şey değil yani.
Daha önce görebilirsin çünkü ben bunu Murat Boz sahnesinde giydim.
Beğendin mi? Onu söyle.
Görmüş olabilirsin, gazeteden görmüş olabilirsin en fazla.
Şöyle yana çeviriyor ben konuşacağım deyince. Bir insan gerçekten bu kadar komik duruma düşebilir.
Seni kıskanıyorum değil mi?
Hmm.
Olmamış yani, hayal kırıklığına uğrattın hakikaten.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Şapkadan bozma çantayla o kırmızı stylingi olmaz.
Bu akşam dananın kuyruğu kopuyor. Ne olacak?
Kopuyor. Ay, cilveli yapıyorsunuz yani tarz bile. Maşallah.
Güzel bulmadım. Saçını da böyle yaptığında benim gibi mister Spock oluyorsun. Böyle kaşların böyle kalkıyor.
Yani üzülüyorum da tabii. Çünkü işte...
E anlat, neye üzülüyorsun? İlbige Uzun podyumda. Hoş geldin İlbige.
Hoş buldum.
<clears throat> Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nereye gidiyorsun? Aa, burada bir şey daha varmış.
Evet, ters taktım kolyeyi.
Ha, İlginç.
<laughs> Dün şey gitmiştim ya, country müzik dinlemeye, sevgilim ayrılmıştı benden, havalar atmıştı.
Ha, bastın mı?
<laughs> Kıskandırdım, ulaştım.
Evet, kıskandırdın mı? Amacına ulaştı.
Hemen ertesi gününe bana randevu verdi.
Randevu verdi.
Evet, hemen dedi ki barışmamız lazım, böyle geliyorsun.
Yanar döner peşinden koşuyor.
Evet, mini eteklerle geliyorsun buraya dedi, sen hayırdır dedi. <laughs> Evet, ertesi gün işte yemek yiyoruz biz de.
Aklımı başımdan alıyorsun.
Sonra da eğleneceğiz.
Hadi bakalım. Evet. Maksadına ulaşmış bir kıskandırma operasyonunun ardından <laughs> nihayet bir akşam yemeği yiyor. Çiğdem.
İlbige, ay ne diyeceğimi bilemedim. Yani şu üstünü çok beğendim ama çok mu simsiyahsın? Üstündeki o iç, içindekine göre hafif mi kalmış? Bilemedim yani aslında üstü benim tarzım. Ee, ama o üstündeki olan biraz sanki hafif kalmış o tüle. Öyle gibi hissettim. Bir de bu ayakkabıyı gerçekten artık çok gördük sende de. Biraz daha farklı bir şey giymelisin.
İkinci giyişim. Ya ben yanlış valizi almışım.
Ama sanki hep sen giyiyormuşsun gibi hissediyorum ben.
Hemen açıklıyorum. <laughs> Hemen her şeyimi açıklıyorum.
Sanki hep sende görüyormuşum gibi.
Yok, iki kere giydim. Bir kere çorapla giydim. Zaten başka şeyler getirecektim ama evde iki tane hazırladığım valiz vardı.
Hı hı.
Ötekini almışım ve içerisinde bugün giymeyeceğim şeyler vardı. O yüzden ne varsa hepsine baktım. Yani yine benim kıyafetlerim ama yapabildiklerimi yaptım ve bu ayakkabı vardı.
Yani aslında cuma şıklığına başka bir niyetim mi vardı? Hmm.
Evet ama o valizi evde bıraktım. Başka valizi aldım.
Hmm.
Ben bir tek üzerindeki o uzun olanı biraz böyle da ka- kaşe gibi çünkü öyle bir şey istedim sanki.
Ama bunları da sevdim. Ben sevdim kendimi.
Ama benim sevdiğim tarzlar yani şuralar filan. <laughs> Güzel.
Teşekkür ederim.
Gülay.
Hoş görünüyorsun. <clears throat> Güzel olmuşsun. Sadece mantoyu başka bir renk isterdim. Atıyorum bordo rengi falan.
Neyi?
Üzerindekinin farklı renk.
Ha.
Üzerindeki mantoyu farklı bir renk isterdim. Ama kombin güzel. Şapkan güzel.
Teşekkür ederim.
Ayakkabın güzel.
Senin de ayakkabıların çok güzel.
<laughs> Nihal.
İyi görünüyorsun ama bence kumaşları tutturamamışsın. Yani şapkan kalın, kumaş biraz kışlık kalmış bunun üstünde. Üstündeki birazcık daha kalın olsaydı. Ben içeride fark etmedim bu arada o üstündekinin böyle tiril tiril olduğunu çok fazla. Yoksa içeride de söylerdim. Onun dışında iyi.
Bir doku uyumsuzluğu mu var?
Evet, üstündeki böyle çok ince kumaş, eteği kalın, bu ince, o çok kalın.
Evet, ince.
Şimdi inceyi giyip de böyle kalın şapka takınca burada problem başlıyor.
Ayakkabıları
Evet, fark ettim.
Bundan başı yanan çok yarışmacı var. Bakalım sende ne olacak?
ben de yapmıştım.
Değil mi? Emel.
Ee, güzel gözüküyorsun. Siyah, simsiyah. Oradaki transparanlık, şıklık katmış. Güzel duruyor. Çanta sanki biraz daha büyüğünü isterdim. Kolyeni çok beğenmiştim zaten. Ters takışını. Ee, o kumaşta ben de takıldım. Bir üstündeki ince eteğin kalın kumaştı. Yani normal baktığın zaman güzel duruyor. Arkadan ajanlara benzet, ajan gibi. <laughs> Güzel, gizemli duruyor.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın İlbige?
Evet.
Geçebilirsin.
Nereye gidiyorsun sen bakayım?
Ben şimdi dün böyle şeye gitmiştim, country müzik dinlemeye gitmiştim. Sevgilim benden ayrılmıştı. Sonra beni orada gördü, fark etti. Bugüne randevu verdi. Beni dışarı çıkartıyor. Ben de giyindim, çıkıyorum.
İlbige, bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
Ee, ben senin bu ayakkabıyla bu üstündeki pardösünü beğenmedim.
Hmm.
Çantanı da beğenmedim. Artık ben bunun üstünde yani çünkü simsiyahsın.
Çizme.
Ee, evet bir çizme, bir, bir, bir şey yani ve elinde çok enteresan bir kutu çanta, esprili bir çanta.
Dizüstü falan.
Böyle biraz e, anlam veremedim sana. Yani hiç beğenmedim. Eksiksin. Bir tuhaf geldin ya. Yani bir aks- böyle biz celbedecek, böyle çarpacak bir aksesuar, bir numaran yok. Anlıyor musun?
Evet.
Bir şey, yani öyle bir küpe takarsın ki aa dersin. Öyle bir çizme giyersin ki önünü aç bakayım. Yani ne bileyim atıyorum bir şort giyersin, bir uzun bir çizme giyersin, o hani çorap çizmeleriniz var ya, hani o tarz bir şey. Hiçbir şey olmamış. Çok eksik geldi, söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim.
Şimdi tül üzerindeki var ya. Keşke çorap giyseydin aynı tül gibi. O zaman bütün olur yani. Üzerindeki çizmeler diz üstünde çıplak kalmaz bu kadar. Üzerindeki palto uzun ve şey hava, Matrix hava veriyor. O Matrix'in altında böyle bir ayakkabı asla olmaz. O çanta asla olmaz. Art, artık o havaya girmelisin. Şapkada sevdim. Tüyleri, o, o geometrik şey kesim sevdim. Ama aksuarlar, ayakkabıları şeyler kadar, eldiven bile böyle bir numaralı bir şey, parmaksız bir şey yapabilirdin. Çünkü o üzerindeki aldın ve şapka bunu da izin veriyor. Daha modern, daha çarpıcı bir şey yapmalısın. Zayıf kaldın.
Tamam. Teşekkürler.
Ah, bir gün iyi bir gün kötü İlbige.
Ama bu hafta ilk kez kötüyüm.
Evet, bu hafta doğru söylüyorsun. Geçen haftaydı o bir gün iyi bir gün kötü.
Çünkü valizim yüzünden.
Ama çok sıradan.
Evet, ya valizimi unuttum işte.
Çok demode. Yani doksanlarda böyle giyinirdi insanlar. Şu an doksanlar modası da yok. Elle tutulur bir şey yok yani. Simsiyah, kasvet. Böyle Harry Potter'da ruh emiciler vardı, uçarak gelirlerdi, bilir misin?
Bir de klipler vardı biliyorsunuz.
İşte doksanlar, tam doksanlar yani.
Aynen o klipler.
Neden simsiyah giyindiğimi açıklayabilir miyim hemen? <laughs> Şimdi iki tane valiz var evde ve bir tanesini almışım ve yanlış valiz almışım. İçinde bir sürü ayrı ayrı şeyler var. Ben de hiçbiri birbirine uyuşmuyor diye bari siyah ne buluyorsam onu giyeyim dedim.
Hmm. Bu tamamen senin problemin.
Siyahların hepsini buluşturdum. Evet, benim problemim ben, ben yine de açıklayayım dedim.
Hı. Bizi hiç ilgilendirmez.
<laughs>
<laughs> Şapkadan da sıkıldım sende.
Ee, ben de beğenmedim.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Efendim o zaman şu ana kadar pek iyi gitmiyoruz. Kararları alalım. İlbige için. Buf. Tarz değil. Ivana.
Battı bu dünya.
O da gitti. Yıldız yok.
Senin gibi simsiyah bir el ama...
Ay.
Çakıldı.
Teşekkür ederim.
Ama ters dondu.
Tarz değil. Yıldız yok.
Teşekkürler.
Olanla idare edeceksin.
Olsun.
Bu gece şenliğimiz katmerli. A dostlar. Rock benim evrimim, Nirvana benim devrimin fikrini şiar edinmiş. Çok şahane bir yıldız. Yılmaz Morgül!
Gecenin koynunda sarıldım efkarıma, unutamam anılarım çok.
E, pantolonun, o rugan ayakkabınla jilet gibisin ve ben bu kuşu kaldırıyorum.
Teşekkür ederim.
Kuş uçtu.
Kuş uçtu baby.
Gerçek bir sanatkar, bir emekçi o. Ee, Sayın Nur Yerlitaş hanımefendi bunu beş yıl önce bana hazırlamıştı.
Aa,
Burada imzası da var.
aa doğru.
Nur Yerlitaş'ın. Ben bu programı izlemiyorum diyen sanat dünyasından, moda dünyasından kim varsa yalan! Nur Yerlitaş ekrandaki gibi mi? Bak böyle söyleyebiliyor. Yılmaz ben çok sıkıldım. Çok uykum geldi, hadi git.
Tek taç, iki veda ve büyük final öncesi son veda.
Zeynep Hanım'a.
Wow, wow, wow.
Sanat eseri var orada.
Sanat eseri.
Ne emelim ne arzum, kalmadı hiç umudum. Erisem yudum yudum, yine seni seveceğim. Seni çok seviyorum Türkan. Sen de beni seviyor musun?
Bir daha söyle.
Hepsine.
Farklı bir müzik, o müziğe tezat bir kıyafet, kocaman bir tane kavuk gibi bir şey kafanda.
Allah öldürür, dünyadan alır. Sen beni öldürdün, hayatta bıraktın.
Hem burada bir dansın yok, bir şeyin yok. Manken olarak yürüdün. Ama e, ben beğenmedim şahsen, hiç olmamış. Bir sürprizim var benim. Al bisküvilerini. Al, hatta şöyle yapayım bak. Bak, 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 bak. Böyle bak, bak.
Ben hep bisküvi özlemiyle yaşadım.
Aa.
Gerçekten çocukluğumda bisküviyi bilmiyorum. Hiç bisküvi yemedim.
Ah canımın içi.
Hep böyle bisküvilere özlem duydum, biliyor musun?
Ben daha ne çile dertlere yolcuyum. Benim gözü kara deliyim, yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum, seni yine bulurum, olurum yine senin olurum.
Sıfır senkron, sıfır performans. Hadi bunları geçtim. Ama elbisen de kötü. Ayakkabın berbat.
Elif Sayar işte benim stilim podyumunda.